Güven evler. Hep birlikte teslim ettik. Burada
İşte orada yapıyoruz.
dışında bir arık yapacak.
Arık şöyle, bunu hafif böyle açıyoruz. Buraya da sulamayı koyuyoruz.
Yani mantık doğru. Hangi ağaç olursa olsun kılcaldan çekecek. Kılcal da nerede? Uçta olacak. Dibinde olmayacak. Ana gövdenin almasının bir manası yoktur.
Aynen. Geniş yaptık hatta.
Geniş yaptık. Geniş yaptık.
Aynen.
Ha.
Şeyine de, iz düşümüne de bağlı bir şey. Bakın iz düşümünden bile biraz daha geniş. Ondan sonra bu zaten direkt alta. Oradaki bu geniş. Bu arada çıkarmışken dedik.
Onu da yaptınız mı?
Hadi onu da yapalım.
Yani yol yaptık. Yani bir anda dışarı 2 metre boyunda bir yer yaptık. Bir alan hangi ürün nerede, nedir, ne değildir?
Hepsi var. Hepsi var başkanım. Hepsi planlı. Proje çizimi.
Evet, tematik park olarak planladığımız Agro Park'ta sona doğru yaklaşıyoruz. Sağ olsun ekip arkadaşlarımız şu anda dikimleri gerçekleştiriyor. Tabii mevsim itibariyle dikilemeyecek olanlar var. Onların da hazırlıklarını yaptık. İnşallah onlar da mevsimle birlikte yerine getirecek. Diğer taraftan burada çocuklarımızın eğitim amaçlı sınıf olarak kullanacakları yerler, sosyal alanlar, workshop yapacakları alanların da çalışmaları devam ediyor. Mevsimin el verdiği noktadaki dikimler gerçekleştirildi. Amacımız burada çocuklarımızın ağırlıklı olarak Gaziantep yöresindeki doğal ortamdaki tüm bitkileri yerinde görebilmelerini sağlamak. Bir diğer taraftan da yeniden bir sera inşaatımız söz konusu. Bu seranın içerisinde de tropik meyveler de dahil olmak üzere tamamını görebilecekler. Şehir hayatının içerisinde çocuklarımız maalesef bitkileri tanıma imkanına sahip değiller. Ceviz ağacı hangisidir? İşte çilek yerde mi yetişir, ağaçta mı yetişir, karpuz ağaçta mı yetişir, toprakta mı yetişir? Bunları bilmiyorlar. Onların eğitimi maksadıyla yapılan bir park. İnşallah bu tematik parkın bitimiyle birlikte Milli Eğitim, Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte yapmış olduğumuz çalışmayla çocuklarımız, 5. sınıftaki çocuklarımız, ilkokul 5. Ortaokul 5. sınıftaki çocuklarımız gelecekler. Burada sabahtan başlayıp eğitimlerini alacaklar. Önce VTR üzerinden bizim yöresel olarak salçalarımızın yapılışından tutturun, şiremizin yapılışına kadar ne yapılıyorsa bunları izleyecekler. Daha sonra da burada bağ kütükleri, fıstık ağaçları, erik, elma, kiraz, aklınıza ne geliyorsa tamamının burada Birebir yaşayacaklar. Yaşayarak öğrenme metodunu burada gerçekleştirmiş olacağız. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Tüm ekip arkadaşlarıma da yürekten teşekkür ediyorum. Hakikaten çok büyük bir özveriyle buranın planlamasından imalat safhasına kadar arkadaşlarımızın emeği var. Tarım İl Müdürlüğümüzün çok büyük desteğini görüyoruz. İl Tarım Müdürlüğümüz, İlçe Tarım Müdürlüğümüz, Fıstık Araştırma Kurumumuz sağ olsunlar. Hepimiz sahiplendik. Burası Gaziantep'e mal olacak bir yer oldu. Yeniden hayırlı olsun diyorum.